Selamun aleyküm arkadaşlar. Tam YKS'ye bir soruyla karşınızdayım. Soru çok zor değil. Siz de deneyebilirsiniz. Denkleminin kökleri aritmatik bir dizinin ardışık 3 terimidir demiş. Buna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar biz 3 tane kök lazım burada. Bakın çünkü 3 terim var demiş. Şimdi 2 terim buradan gelecek. Bunu nasıl ayırabiliriz? Eksi 8'e eksi 6 diye ayırabiliriz değil mi? Çünkü çarpımları 48'i veriyor. Toplamları eksi 14'ü veriyor. Yani kökleri neymiş bunun? Yani x eksi 8 çarpı x eksi 6 çarpı x eksi m. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan 8 geliyor. Buradan 6 geliyor. Buradan da m geliyor. Şimdi bu ardışık dizinin 3 terimi de demiş. Bu soruyu yapmak için dizi bilgisini pek bir gerek yok. Yani bu diziyi çıkartıp örüntü de diyebilirdi arkadaşlar. Yani dizi bilmeyen, yani dizi 12. sınıf konusu. Ama bu için onu bilmenize gerek yok. Yani buradan bir örüntü çıkarmamız lazım. Şimdi 6, 8, 10 olabilir değil mi ilk olasılığımız? Veya M 7 olabilir, 6, 7, 8 olabilir değil mi? Veya arkadaşlar ne olabilir bakın. 6, 8, 4, 6, 8 olabilir değil mi? Hepsiyle de arkadaşlar bir dizi oluşturuyor. Yani bir örüntü oluşturuyor. Yani kafasına göre o gidip 15-20 veremeyiz bunlara. Şimdi yani buradan kaç geldi arkadaşlar? Toplamı 21 geldi. Cevap Denizli olacak. Bu tarz güzel soruların devamı için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.